Evet, burada.
Açıyor.
Neyi açıyor? Güzel söyle.
M B C Ali Ali çantası açıyor.
Ali. Ali çantasını açıyor. Evet.
M B C açıyor, çıkarıyor.
Çıkarıyor. Evet.
M Ali Mesine açıyor.
Harikasın.
Elma el yiyor.
Yemeğini çıkarıyor.
Çıkartıyor.
Bardak ve kaşığı çıkarıyor.
Bardak. Açıyor. Yiyor. Yemek yiyor.
Aferin.
Mesine buğday bardak çıkartıyor.
Ba- buradayız. Bardak. Hayır, çatalı çıkartıyor mu, koyuyor mu?
Çatal çıkart. Ehe koy.
Koyuyor.
M B C
Bez. Bezi katlıyor.
M B çanta
Çanta. Çantayı kapatıyor.
kapatıyor.
Peçetesini
Çöpenden attım.
atıyor çöpe atıyor.
Atıyor. Çöpe atıyor.
Şimdi buradan gidelim. Ali kirlenmiş.
Kirlenmiş.
Duşa giriyor.
Suya yıkıyor.
Şampuanı alıyor.
Şampuan alıyor.
Saçlarını yıkıyor.
Suyu yıkıyor.
Bedenini yıkıyor.
Beni yıkıyor.
Duşu kapatıyor.
Suyu kapatıyor.
Havlusunu giyiyor.
Halı sıkıyor.
Saçlarını kurutuyor.
Suyu kapatıyor.
Saçlarını tarıyor.
Yıkıyor.
Hadi söyle.
Kirledi.
Kim kirli?
Kirledi.
Kim kirli?
Ali ki Ali kirledi.
Ali kirlendi.
Ali'ye atıyor.
Duşa girdi.
Duşa girdi.
Suyu açtı.
Suyu açtı.
Evet, burada suyu da açtı diyebilirsin.
Suyu açtı. Şampuan açıyor.
Evet.
Şam yıkıyor.
Saç.
Saçı suyu yıkıyor.
Saçlarını yıkıyor.
Messi bedeyi yıkıyor.
Bedeni. Bedenini yıkıyor. Yıkıyor.
Yıkıyor. Suya kapattı.
Suyu kapattı. Evet.
Havlu. Havlusu ki
Havlusunu giydi.
kuya kisası kulattın.
Saçlarını kuruladı.
Çatı talattı.
Harika.